450 bin nüfusu olan ve İstanbul'da eğitim düzeyi en yüksek olan ilçede Kızılay Başkanı çıkaramadığımızı söyleyenlere inat bugün burada bu tartışmanın içerisindeyim. Başkanımın affına sığınarak söylüyorum. Yanlış bir kelime söylersem lütfen uyarın. Beylikdüzü'nde 450 bin nüfuslu bir yerde bu görevi üstlenecek. 30 senedir buralıyım. 30 senedir burada yaşıyorum. Buranın sokağını, mahallesini bilen bir kardeşiniz olarak bahçeli evlerden buraya tepeden atanan bir abimizin veya dostumuzun, ben kendisine de söyledim, taş yerinde ağırdır. Lütfen bulunduğunuz bölgede tanıdığınız, bildiğiniz fakirin, fukaranın kapısını çalın. Lütfen Kızılay'ı bu tür siyasi oyunlara alet etmeyin. Kendisine söyledim. Dedim, abi taş yerinde ağır. Ne için buradasın? Niye buradasın? Ne için buraya sonradan genel merkezden 167 tane delege yaptınız? Kızılay için hedefiniz nedir? Ne istiyorsunuz Kızılay'dan? Fakir fukaranın, gurabanın kapısını çalan fakirin üzerinden genel merkezden 167 tane delege yaparak buraya nasıl geldiniz? Hangi sıfatla, hangi isimle geldiniz? İçinizde bulunan, Beylikdüzü'nde siyaset yapan, siyasi rant peşinde koşan arkadaşlar, isminizi veriyorum ve size bakarak, gözlerinizin içine bakarak söylüyorum. Hangi isimle, hangi sıfatla buraya 167 tane Esenyurt'tan, Avcılar'dan, Beylikdüzü'nden hariç, Büyükçekmece'den, Küçükçekmece'den üye yaptınız da buradaki oyununuz, Kızılay'ın üzerindeki oyununuz nedir? Neden bu mücadeleniz? Sayın Divan, affınıza sığınarak söylediğim kelime şu. Sayın Divan, millet gelmiş oy kullanacak. Ya bırakın, nedir bu mücadeleniz? Benim konuşmamdan, milletin oy vereceğine dair imza atmasından niye rahatsız oluyorsunuz? Neden 3 saat bekleyip de geçen kongrede 1,5 saat bekleyip de şimdi işaret yapıyorsunuz 5 dakika diye? Yanındaki abi neredeyse kulağını çekecek izin vermedi. Ya nedir sizin Kızılay'ın üzerindeki oyununuz? Nedir bunu soruyorum. Nedir bu siyasi oyun mu yapıyorsunuz? Gelecek hesabı mı yapıyorsunuz? İçimizde bulunan siyasi abilere söylüyorum. Açık ve net söylüyorum. Ey meclis üyeleri, ey siyasi aktör olanlar, ey abi dediğimiz insanlar, neden Bahçeli Evler'den buraya gelen bir adayın peşindesiniz? Kızılay üzerindeki hedefiniz nedir? Bunun cevabını istiyorum. Ben gerginliğimin ve üstümden dolayı tekrar tekrar özür diliyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Üzdüysek, kırdıysak, başınızı ağrıttıysak, lütfen zamanınızı aldıysak Allah rızası için hakkınızı helal edin. Samimi olarak bir Beylikdüzülü kardeşiniz olarak sizden Allah rızası için oy istiyorum. Lütfen bu oyunu bozun. Hiçbir hesapsız geldim buraya. Tek başıma geldim.
Ben hakikaten Allah rızası için sizden, bu işe gönül veren samimi insanlardan Allah rızası için oy istiyorum. Bahçeli Evler'e gelen adama ne diye oy vereceksiniz? Size de bunu vicdanlarınıza terk ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Buyur abla. Buyur abla. Yok abla, otur dediği zaman oturma. Bunun için ben buradayım. Bak bir şey söyleyeceksiniz, başkan otur diyor. Söyleyin, bu kürsü milletin kürsüsü. Söyleyin.
Başkanım,
Evet. Yani otur dediğimde 50 yaşındaki insan sizin iradenize nasıl ipotek koyar?
Lütfen. Lütfen.
Bana soru sordum. Başkan lütfen bırakın millet özgürce konuşsun. Neden kısıtlıyorsunuz? Neden kısıtlıyorsunuz?
Ramazan ilçesi toparlayalım.
Abla nerede? Nerede? Sayın Atilla Başkanım. Sayın Atilla Başkanım. Atilla ablacığım, Atilla Başkan burada. Atilla Başkan buraya geldiğinde de aynı sesi, aynı tonu aynı şekilde yükselttik. Allah razı olsun. Yaptı, iyi yaptı, bayrağı bir yere getirdi. Biz zaten buna itiraz ediyoruz. Diyoruz ki neden Beylikdüzü'nde oturan, Beylikdüzü'nün muhtarını tanıyan, belediyesini tanıyan, sokağını bilen bir insan değil de Bahçelievler'den birisini getirip buradaki ağalar bunlara su söylüyor.
Kıymetli başkanım, Mustafa Başkanım toparlayalım lütfen.
Ve sizleri yazılan aday arkadaş adına yazılan 167 ablamı, abimi, kardeşimi hepsini kendi vicdanıyla, söylediklerimle, ömür boyu bu söylediklerim kulağından gitmemesi için tekrar haykırıyorum. Beylikdüzü'nün hakkını, Beylikdüzü'nün yönetimi lütfen bana değil, ben seçimi kazanayım, aynı kişiler toplansın gelsin, 15 gün sonra istifa edeyim. İstediğimiz birisi yönetsin. Beylikdüzü'nü Beylikdüzülü yönetsin. Bu hakareti bize yaptırmayın.
Mustafa Başkanım toparlayalım lütfen.